21 Nisan 2025 tarihinde Honamlı Demirörs Honamlı çiftliğindeyiz. Bu çiftlikte çebişleri çekiyoruz. Çebişler bir yıllık olan değil mi?
Tabii 1 yaşında abi.
Bir yaşında, şu bir yaşındaki çebice bakın sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi 2 yaşındaki normal davar gibi.
Bu
Belki daha ondan da 2 yaşındaki normal davarlar kıl keçileri bu kadar olmaz. Kıl tekeler bu kadar olmaz. Bu 2 yaşında daha da yüksek olur değil mi?
tabii ki de, tabii ki de. Daha çok.
Gözler gördüğünüz gibi orijinalliği şuradan anlıyoruz. Gözler ışıl mavi kesin. Işıl mavi olmazsa Honamlı değildir. İlla burada bir sakar olacak.
Tabii ki de.
Siyah olsa bile kara doğuş mu deniyor bunlara?
Sakardı o.
Sakar kara doğuş.
Evet.
Sayın izleyiciler görüyorsunuz. Honamlı tekelerimizin.
Bu yılki davara kaçacağımız işte abi.
Yani seneye davara giriyor değil mi?
Bu yıl girecek abi.
Döllemeye girecek.
Evet. Nasip olursa
Hadi bakalım bol bol senin zürriyetini bekleyeceğiz.
doğumlar olsun inşallah.
Tekecik.
Bu yıl Temmuz ayında katacak.
Şunu kaldırın bakalım size ne kadar geliyor. Bu da size herhalde geçmesi lazım. Hey gidin nefesi zeybek.
Geçer, bu da geçer. Bu da geçer.
Oo, bu da geçti. Daha bir yaşında sayın izleyiciler, inanılmaz.
Bu da geçer. Bu da geçer abi.
İnanılmaz bir şey bu. Bu da bir yaşında.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir insan boyunu çoktan geçti. 2 metreye geçti. 2,5 metreye yaklaştı. Kadraja da sığmıyor.
Daha bir yaşında abi.
Bir yaşında olmasına rağmen harika bir teke. Harika bir teke sayın izleyiciler. Peki tekrar tarif eder misiniz burası neresi?
Antalya Varsak, Altayak Mahallesi 8569. Sokak.
Telefon?
546 572 36 62.
Demirörs Hayvancılık dediler mi?
Evet. Google'a Demirörs Hayvancılık yazdıkları zaman bizi çok rahat bulurlar.
İşte evet.
Bulabilirler. Ömer Demirörs.
Hayırlı satışlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi iyi günler.